Tarih bize atalarımızın ve insanların aslında ne gibi zorluklar çektiğini gösteriyor. İnsanlık tarihinde geçen önemli fotoğraflar var. Pek çoğu kişi de ardındaki hikayeyi tam olarak bilmiyor. Tarihi bilmeyen insan hafızasız insan gibidir. Bu söz bile aslında tarihin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Gelin bu videoda tarihe damga vurmuş birkaç fotoğrafların ardındaki gerçek hikayesine hep birlikte bakalım. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Adolf Hitler ve Küçük Kız Helga. Adolf Hitler bir cani lidere dönüşmeden önce halkın karşısına iyi niyetli bir insan olarak gözükmek zorundaydı. Bu nedenle Adolf Hitler'in Çocuk Sevgisi adında bu fotoğraflar gazetelere yansıdı. Buna benzer pek gazete haberi milyonlarca insanın ölümüne sebep olacak Hitler'i halkın gözünde bir kahraman yaptı. Akıllardaki soru ise bu küçük kızın kim olduğuydu. İlk bakışta bir adamın bir kızın çocuğuna sarıldığı bu kare, sevgi dolu bir anı gösteren normal bir fotoğraf gibi görünebilir. Söz konusu Adolf Hitler olunca maalesef öyle olmuyor. Bu küçük kız çocuğu Joseph Goebbels en büyük çocuklarından biriydi. Nazi Almanyası'nın propaganda bakanı olan, Hitler'in en yakın arkadaşlarından ve en sadık yandaşlarından biri olan Joseph Goebbels'ın 6 çocuğundan biriydi. Çocuklara düşkün olan Hitler ise 6 çocuğu da çok seviyordu. Ancak çocukların hepsi Hitler ile aynı kaderi yaşadı. 12 yaşındaki Helga, 11 yaşındaki Hilde, 8 yaşındaki Holde, 6 yaşındaki Hetta, 4 yaşındaki Heidi ve ailenin tek erkek çocuğu olan 9 yaşındaki Helmut. Onların isimlerinin baş harfi babaları tarafından Hitler'in çağrıştırması için düşünüldü. Çocukların babası Hitler'e aşırı düşkündü ve hep onun dediğini yapmak için can atıyordu. Yıl 1945. Berlin'de Nisan ayının sonları yaşanıyor. Çocuklar Reichskanzlei binasının altında Hitler'in dar pasajlarından ve demir kapılardan oluşan sığınağı bulunuyor. Burası pek hoş bir yer değil. Özellikle de çocuklar için. Çünkü onlar birkaç hafta önce Berlin'den çok uzakta kedileri ve köpekleriyle oynuyorlardı. Şimdi ise Rus askerleri yalnızca birkaç metre ötelerindeydi. Herkes Goebbels ve eşine çocukları daha güvenli bir yere nakletmeyi tavsiye ediyordu. Başarılı Alman pilot Hanna Reis, anne Goebbels'e şöyle seslendi. "Aman tanrım, Bayan Goebbels, çocuklar burada kalamazlar" dedi. Bayan Magda Goebbels ise son derece kararlıydı. Utanç ve aşağılanma ile yaşayacaklarına ölmeleri daha iyidir. Bu sözden sonra kimse çocukları uzaklaştırmadı. Yaklaşmakta olan Sovyet askerlerinin barbarlık ve tecavüz hikayeleri Berlin'e çoktan yayılmıştı. Babaları eğer Sovyet askerlerinin eline geçerlerse çocuklarının beyinlerinin yıkanacağını ve komünist olacaklarını düşünüyordu. Ve Hitler'in Führerbunker ismi verilen sığınağında Sovyetlerin aşağılanmasından kaçmak için intihar etme ihtimalini düşünüyordu. Goebbels, Berlin'i terk etmesi yönünde emir alsa dahi bunu yapamayacağını belirtiyordu. Kendime duyduğum saygı ve insanlık için diyordu Goebbels. Üstelik eşi ve çocukları da Führer'in tüm süreç boyunca en sadık yoldaşı olan Goebbels'ın sığınakta ölmek üzere vermiş olduğu kararı destekliyorlardı.
Altı çocuğun kaderi cani anne ve babasının eline bırakılmıştı. Magda ve Joseph Goebbels ertesi gün Helmut Kunz adındaki dişçiyi görevlendirdi. Kunz'un görevi ailenin altı çocuğuna morfin enjekte ederek onları sakinleştirmek, ardından da ağızlarından siyanür vererek çocukları zehirlemekti. Kunz'un sonradan verdiği ifadeye göre çocuklara siyanürü veren kendisi değil, Magda ve Führer'in özel doktoru Ludwig Stauffacher idi. Sığınağın radyo ve telefon operatörü Rochus Misch, Doktor Stauffacher'ın çocuklara tatlandırılmış bir ilaç içirdiğini Werner Naumann'dan duyduğuna ifade eder. Tüm bunlar olurken çocuklara sabah Berchtesgaden'a gitmek için sığınaktan ayrılacaklarını söylemişti. Magda çocuklarını kendi iyilikleri için aşılanmaları gerektiğine inandırmıştı. Yazar James P. Donnell'a göre Stauffacher her ne kadar bu işin içinde bulunmuş olsa da çocukları esas öldüren Magda'dır. Magda ise bildiğimiz gibi çocukların annesiydi. İddialara göre Magda çocukların öldürülmesini en az bir ay öncesinden planlamaya başlamıştı. Magda ölümün çocukları için daha yararlı olacağını düşünüyordu. Magda çocuklarının babalarının yüzyılın en büyük katili olduğunu dinleyerek büyümelerini istemiyordu ve reenkarnasyonun onlara çok daha iyi bir yaşam sunabileceğine inanıyordu. Çoğu insan çocukların Berlin'den uzaklaştırılması gerektiğini söylese de ebeveynleri bu önerileri reddediyordu. Her ne kadar çocuklar Adolf Hitler sevgisiyle eğitilse de buna mecbur bırakılıyordu. Özellikle Hella onu hiç sevmiyordu. Ancak fotoğraflarda poz verirken mutlu olmak zorundaydı. Babası Adolf Hitler'e sadık ve en yakın arkadaşı olduğundan aileden hiç kimsenin ona karşı olmasını istemiyordu. Psikopat olan aile çocuklarını Nazi propagandası için kullanmaktan hiç çekinmedi. O gün de çocuklarını Hitler için kurban etmeye hazırdılar. Çocuklar ise yaşları çok küçük olduğu için yaklaşmakta olan tehlikenin farkında değildiler. Yalnızca en büyük kardeş Helga, savaşın sonu hakkında yetişkinlerin onlara yalan söylediğini hissediyor ve kendilerine ne olacağını soruyordu. İşleri zehirlenerek ölmüşlerdi. Çocukların bedenleri, üzerlerindeki gecelikleri ve saçlarındaki kurdeleler ile yattıkları ranzada bulunur. Çocukları bulan, ölümlerinin bir gün ertesinde sığınağa giren Sovyet askerleridir. Helga'nın vücudunda morluklara rastlanır ve küçük kızın katiliyle bir süre mücadele ettiği anlaşılır. Boğuşma büyük ihtimalle katilin Helga'ya siyanür içirmeye çalıştığı sırada yaşanmıştır. Kimse cinayetin sorumlusunu kesin olarak gösterememiştir. Kimileri kararı veren anneyi suçlarken kimileri de doktorların yaptığını belirtiyor. Bu olay dünya tarihine bir kara leke olarak kazınmıştır. Hitler de 30 Nisan'da teslim olmaktansa kendini zehirleyerek intihar etmişti. 2 numara. Nazi selamı vermeyi reddeden adam. Bu fotoğrafı pek çoğumuz görmüşüzdür. İlk başta gerçek olmadığını düşünsek de aslında o adam tarihin en önemli fotoğraflarından birinin kahramanıydı. 13 Haziran 1936'da Almanya'nın Hamburg şehrinde gerçekleştirilen Horst Wessel adlı savaş gemisinin denize indirilme töreni, dönemin ruhuna uygun olarak Hitler faşizminin güç gösterisi yaptığı bir etkinliğe dönüşür.
Alanı saatler öncesinden dolduran ve Hitler'in gelmesini dört gözle bekleyen binlerce insan, beklenen an geldiğinde Nazilerin simgelerinden biri olan o ünlü selamı verdiğini göstermek için adeta birbirleriyle yarışıyordu. Ancak binlerce insanın içinde birisi protest duruşu ve tavrıyla tüm dikkatleri üzerine çekmişti. Kollarını kavuşturmuş biçimde objektiflere yansıyan ve böylece tarihe not düşen bu kişi o sıralarda bir tersanede işçi olarak çalışan 26 yaşındaki August Landmesser'di. August Fransız Landmesser ve Wilhelmine Magdalene Landmesser çiftinin tek çocuğu olan August Landmesser 1931 yılında iş bulma umuduyla Nazi Partisi'ne üye olur ve sonrasında Hamburg'da bir tersanede çalışmaya başlar. Ancak 1933 yılında Irma Eckler ile tanışması ve ona aşık onun hayatında bir dönüm noktası olur. Çünkü Eckler Yahudi asıllıdır. Sonraki 2 yıl boyunca ilişkilerini gözlerden uzak bir şekilde yaşamayı başaran çiftin evlilik kararı alması ise her şeyi bir anda değiştirir. Çiftin evlilik planlarını haber alan Nazi Partisi yetkilileri duruma hemen el koyar ve Alman ırkını bozacağı şeklinde bir gerekçeyle izdivacı engellerler. Ne var ki Landmesser bu zorbalığa pabuç bırakacak bir adam değildir. Kararı sindiremez ve Nazi Partisi'nden ayrılır. Çift belki evlenemez ama ilişkilerine devam ederler. İlk çocukları da bu sıkıntılı süreçte devam ederken 29 Ekim 1935 günü dünyaya gelir. Çocuğun dünyaya gelişi Landmesser'ın hayatını çok daha zor bir duruma sokmuştur. Zira Naziler üzerinde yarattığı baskı her geçen gün daha da artmaktadır. Landmesser'ın 13 Haziran 1936'da çekilen fotoğrafta Nazi rejimini açıktan protesto etmesinin sebebi budur. Çift 1937 yılında Eckler'ın yeniden hamile kalması sebebiyle Nazi Almanyası'ndan Danimarka'ya kaçmaya karar verir. Fakat Naziler tarafından sınırda yakalanırlar. Hemen ardından Landmesser, Nazi yasalarına göre suç sayılan ırkının şerefine leke sürmek maddesiyle yargılanır ve suçlu bulunup hapse atılır. Bir yıl sonra delil yetersizliğinden beraat eder. Ancak bu kez de karısıyla görüşmesi yasaklanır. Nazilerin bu kararına karşı çıkan Landmesser 1938 yılında bir kez daha tutuklanır ve suçu bulunarak 3 yıl boyunca cezasını çekeceği Börgermoor toplama kampına gönderilir. Bu tarihten sonra karısını ve kızlarını bir daha asla göremeyecektir. Eşinin infaz haberi alındıktan kısa bir süre sonra ise çanlar bu kez Eckler için çalmaktadır. Derken kısa bir süre içinde Gestapo tarafından yakalanır ve Fuhlsbüttel hapishanesine gönderilir. İkinci çocuğu Irene'yi dünyaya getirdikten sonra tahminen birçok farklı toplama kampına gönderilen Eckler'ın son adresi 1942 yılında 14 binden fazla insanla birlikte öldürüleceği Bernburg Endlösung merkezi olur. Landmesser savaşın olanca şiddetiyle sürdüğü 1941 yılında serbest bırakılır. Sonrasında ise Püst adında bir nakliye şirketinde ustabaşı olarak çalışmaya başlar. Buradaki işine 1944 Şubat'ında zorla askere alınana kadar devam eder. İddialara göre aynı yılın Ekim ayında Hırvatistan'da bir çarpışmada ölür. Savaşın ardından 1949 yılında Rostock Yerel Mahkemesi August Landmesser'ın ölüm tarihini 1 Ağustos 1949 olarak deklare eder. Hamburg Senatosu ise August ve Irma'nın öldüklerini 1951 yılında resmi olarak açıklar. Çiftin çocukları ise hayattadır ve bir devlet yurduna yerleştirilirler. August Landmesser'ın geriye insanlık tarihine geçen o çarpıcı fotoğraf ve faşizme karşı örnek teşkil eden cesur davranışı kalır.